Herkese merhabalar, şekerli ve tuzlu mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay bir yöntemle mayasız, ipek gibi incecik sütlü lavaş tarifi hazırladım. Buyurun videoya geçelim, iyi seyirler. Öncelikle tabağımın içerisine iki su bardağı ılık süt alıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ve bir yemek kaşığı sirke ilavesi yapıyorum. Sirke ilave etmemin sebebini ilerleyen dakikalarda sizlerle paylaşırım. Ve üç yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettikten sonra unumu ilave ediyorum. Toplam olarak dört su bardağı un kullandım. Un miktarı mutlaka farklılık gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde ekleyelim. Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde edeceğiz. Lütfen hamurumuzu sert yapmayalım. Eğer hamurumuzu sert yaparsak lavaşlarımız da haliyle sert olacaktır. Elimizden geldikçe yumuşacık bir hamur yapmaya özen gösterelim. Hamurumuzu ne kadar özleştirerek yoğurursak bir o kadar güzel lavaş elde etmiş oluruz. Ben yaklaşık üç dört dakika boyunca hiç durmadan hamurumu güzel bir şekilde yoğurdum. Hamurun kıvamını yakından sizlerle paylaşayım. Gerçekten çok güzel bir hamur ortaya çıktı. Hamurun kıvamı oldukça yumuşak, aynı zamanda elimize yapışmıyor. Bu aşamadan sonra dilerseniz dinlendirebilirsiniz. Ben dinlendirmeden hemen silindir haline getiriyorum. Ve toplamda on beş parçayı kesiyorum. Parçalara keserken arkadaşlar mutlaka tavamızın boyutuna göre ayarlayalım. Kestiğim parçalardan girişi güzel beze yapıyorum. Bu lavaşları mayasız hamurdan hazırladım ve gerçekten sonuç muhteşem. Özellikle mayasız olduğu için hem pratik oluyor hem de ortaya mükemmel bir sonuç çıkıyor. Sizler için özel bir pişirme tekniğiyle yaptım. Denemenizi tavsiye ederim. Bezelerimi tabağımın içerisine aldıktan sonra üzerlerini kapatıyorum. Kurumaması için ilk yaptığım bezeden hemen açmaya başlayacağım. Tezgahımın üzerine cömert bir şekilde un serpiyorum. Dilerseniz bu aşamada oklava ya da merdane kullanabilirsiniz.
Bu tarifte sirke kullanmamın sebebi süt ve sirke buluştuğu zaman hamura inanılmaz bir yumuşaklık katıyor ve bu sayede lavaşlarımız da yumuşacık oluyor. Bezemi açarken en başta bol un kullandım. Daha sonra ihtiyaca göre kullanıyorum. Tavamızın boyutuna göre açıyoruz. Bu arada ben büyük boy tava kullandım. Bezelerimi de ona göre ayarladım. Yufkamızı açıp bitirdikten sonra un kalmamasına özen gösteriyorum. Dilerseniz hepsini bu şekilde açabilirsiniz. Grup halinde üst üste koyabilirsiniz. Hepsini birden üst üste koymayalım. Yapışmalar olacaktır. Tavamı şu anda çok güzel bir şekilde ısıttım. Şu an yüksek ateş kullanıyorum. Lavaşımı tavama alıyorum. Sadece birkaç saniye bekledikten sonra hemen ters çeviriyorum. Ve görüyorsunuz ne kadar güzel kabarıyor. Elimizle mutlaka bir iki defa çevirelim şu şekilde. Tekrardan çeviriyorum ve şu güzelliğe bakar mısınız? Gerçekten bu pişirme tekniğiyle yumuşacık lavaşlar elde ediyoruz. Maya kullanmadığımıza rağmen gayet güzel bir şekilde kabarıyor. Kabardığı için de haliyle yumuşacık oluyor. Hemen sizlere bir tane daha göstereyim. İlk yufkamı tavama aldıktan sonra birkaç saniye bekleyip hemen çeviriyorum. Bu tarifi bol bol yapıp derin dondurucuya da kaldırabilirsiniz. Gerçekten çok pratik oluyor. Özellikle dürüm yaparken dilediğiniz zaman çıkarıp rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Lavaşlarımızı pişirirken özellikle kısık ateş kullanmıyorum. Kısık ateş kullandığımız zaman arkadaşlar lavaşlarda kuruma oluyor. Lavaşlarımı tavadan alır almaz kapalı bir poşetin içerisine alıyorum. Hiçbir şekilde üzerine açık bırakmıyorum. Lavaşlarımı hepsini aynı bu şekilde pişirdikten sonra yumuşacık lavaşlarım hazır. Gördüğünüz şekilde hiç ıslatmadan bile yumuşacık lavaşlar elde ettim. Ama hafiften ıslatmak istiyorum daha yumuşak olması için. Dilerseniz bu aşamayı sprey şişeyle de yapabilirsiniz. Daha kolay olacaktır. Lavaşlarımı hepsini ıslattıktan sonra mutlaka bir poşetin içerisine alıyorum. Hiçbir şekilde üzerlerini açık bırakmıyorum.
Poşetin içerisine aldıktan sonra üzerini kapatıyorum. Bu şekilde en az beş dakika bekletiyorum. Daha sonra kullanmaya hazır. Gerçekten incecik, ipek gibi yumuşacık lavaşlar elde ettik. Denemenizi tavsiye ediyorum. Bu aşamada lavaşlar zaten kendini belli ediyor. Benim anlatmama hiç gerek yok. Sık yaptığım bir tariftir. Sizlerle paylaşmak istedim. Umarım bu tarifi beğenmişsinizdir. Bu tarifi beğendiyseniz beğeni vermeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Böylece tarifimizin sonuna geldik. Bir sonraki tarifimizde Allah nasip ederse görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.